Teşekkür ederim. Ben de bugüne getirdikleri incelik için Kürk Mantolu Madonna'yla günümüze getirdikleri incelik için sevgili kadın arkadaşlara teşekkür ederim. En çok böyle konuşmalara, böyle tartışmalara ihtiyacımızın olduğunu söylemeliyim. Sabahattin Ali de dahil ve bütün muhalifler her zaman devletle başları derde girmiştir. Ve devlet hep ısrarla Sabahattin Ali'ye de yaptırdıkları gibi bu adımın telafisini beklemiştir, istemiştir. Bu çok eski bir gelenek, yani devletler geleneğinde Osmanlı'da da var, başka devletlerde de var. Kendilerinin eleştirilmesine tahammülü olmayan devletler, yönetimler her zaman söylediğini geri al demişlerdi muhaliflere. Bu Pir Sultan Abdal'a da yapılmıştır. Şeyh Bedrettin'e de yapılmıştır. Başka birçok şaire de yapılmıştır. Ben aslında bir kıyamet kopmadıkça hiçbir şeyin düzelmeyeceği kanısında olanlardanım. Bu kıyametin de umarım soldan gelen bir kıyamet olmasını umarak.
Direne direne kazanacağız ya, değil mi?
Ama sol ve aslında bütün ben son yıllarda hep şöyle bir sayıklama içerisindeyim. Kimse artık inandığına inanmıyor. Her inanç, hem her düşünce dahil. Sonra Sabahattin Ali'de de buna rastlayınca demek ki insanlar benden inanmak kabiliyetini almışlar diyor Maria. Evet, biz belki de yeniden bu inanmayı keşfederek, tazeleyerek, yüzleşerek başlamak belki de bizi kurtaracak şey. Aşkla tabii, sevgili Erol'un dediği gibi.
Ben Sabahattin Ali'nin okumaya çalıştım. Yani Sabahattin Ali'deki değişim de aslında biraz hepimizin değişimine benzeyen. Yozgat'a gittiğinde Yozgat'taki insanları küçümsüyor. Çok hem de böyle ağır sözlerle. Ama sonra giderek yaklaşıyor onlara, dinliyor, hikayelerini dinliyor. Mapushanelerde, her yerde. Ben gerçekten keşke bu kamyon meselesi uzun olsaydı, Sabahattin Ali dolaşsaydı Türkiye'yi ve çok güzel hikayeler çıkacağını düşünüyordum. Ben onun yer yer romanlarında, hikayelerinde göndermeler yaptığı türküler var. Bunların en çok da tabii mapushane türküleri. Şeyde bir mapus arkadaşı da sanıyorum Sinop'ta şöyle diyor: o yatağına çekilip kitap okurdu. Yalnız türküyü beraber söylerdik. Şimdi ben onun not ettiği birkaç şey <clears throat> Aldırma Gönül'ü birlikte söyleyelim sona doğru isterseniz. Halk repertuarda İzmir'in Kavakları diye bilinen fakat aslında Ödemiş Kavakları'dır. Türkünün kendisi ya da Zeybek'in. Onunla başlayalım. Çakırcalı Mehmet Efe'nin hikayesini anlatır. Bu Çakıcı'la halk arasındaki kısaltmadan ya da söyleyiş kolaylığı aslında Çakırca da deniyor. Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları, Ödemiş kavakları, Dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yarı fidan boylu, yıkarız konakları. Bize de derler çakıcı, yarı fidan boylum, yıkarız konakları. Martinim fişenk dolu, tabakam tütün dolu. Martinim fişenk dolu, tabakam tütün dolu. Bana da çakıcı derler, yar fidan boylu, İzmir valisi duydu. Bana da çakıcı derler, yar fidan boylu, İzmir valisi duydu. Biraz sesim rutubetli, kusura bakmayınız.
Sazla çalınır Sazla çalsan.
Sesin güzel ya.
Saz
Çalacak çalacak.
Bir de bir mapushane türküsü. Bu türkü de farklı sözlerle de söyleniyor. Sabahattin Ali bu sözlere işaret etmiş. Aslında bu arada şunu da söylemek isterim. Devlete dair, kurumlara dair, yönetici kurumlara dair söylenmiş ne kadar söz varsa hepsi ayıklanmış bu türkülerden. İşte burada da görüldüğü gibi bu valiye karşı nasıl laf söylersin, kaymakama nasıl laf söylersin. Sabahattin Ali bunlara da yani dikkat çekerek sözün aslında içeride, cezaevlerinde ya da halk arasında nasıl söylendiğini de bize yazdıklarıyla fısıldıyor. Çıkabilsem aman şu mahpustan saraya. Çıkabilsem aman şu mahpustan saraya. Davacılar toplanmışlar aman bir araya. Davacılar toplanmışlar aman bir araya. Kimsem yok ki aman benim ardım araya.
Kimsem yok ki aman benim ardım araya. Gel sarılalım aman, yoldan geldim aman yorgunum. Sevdiğimin gözlerine aman vurgunu. Viran kalsın aman şu mahpusun kilidi. Bir an kalsın aman şu mahpusun kilidi. Yüreğimde yağ kalmadı aman eridi. Yüreğimde yağ kalmadı aman eridi. Benim yarim aman şu Konya'da biridir. Gel sarılalım aman, yoldan geldim yarim yorgunum. Sevdiğimin gözlerine aman vurgun.